Herkese selamlar arkadaşlar. Bugün bir oda tanıtım vlogu çekeceğiz. Koltuklarınıza oturup kemerlerinizi bağladığınıza göre uçabilirsiniz. Hoş geldiniz arkadaşlar. Odamı tanıtmaya başlayabilirim. Önce bu taraftan başlayalım. Burada bir adet çöp kutumuz, pantolonumuz, eldivenimiz. Burada da arkadaşlar bir adet çok eski zamanlarda bilye atması için yaptım ama atamayan silahımız var. Burada da arkadaşlar gece lambamız ve kulaklığımız var. Burada da arkadaşlar önceki zamanlarda yaptığım projeler var. Hatta size tanıtayım bunu arkadaşlar. Bu benim sonbahar aylarında birbirimize zeytin fırlatmak için yaptığımız tabanca. Yani kuş lastik gibi ama tabanca diyorum ben buna. Evet arkadaşlar, burada da benim çok eski zamanlarda yaptığım drone ama uçamayan drone. Sadece pervanesi dönüyor, hava üflüyor, o kadar. Evet arkadaşlar, bu da benim yaptığım masa hızları testerem. Burada bir tane bir adet somon vardı arkadaşlar. Hatta testeresini de tanıtayım. Baklava tepsisinden yapmıştım bunu da. Bunu böyle sabitlemiştik arkadaşlar. Ama sonrasında da hafiften bir eğiklik olduğu için somonda kaynağı biraz yamuk yapıldığı için arkadaşlar yok oldu, paramparça etti her şeyi. Yani ben bunu yapmamış olsaydım, yani buraları metalden sağlam bir şekilde yapmamış olsaydım Allah muhafaza bir yerimize girebilirdi. Bir de bunu ben süpürge motorundan yaptığım için bayağı da güçlüydü yani. Direkt iki yüz yirmi volt, hiç devre mevre yok. Direkt iki yüz yirmi voltu bağlıyorduk. Düğmemize basıyorduk, çalıştırıyorduk ama olmadı işte arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bu da benim yaptığım hoparlör. İlk hoparlörüm böyleydi. Sonra da işte bu aslında çalışıyordu ama sesi çok kısıktı yani duyulmayacak kadar, böyle herkes sessiz olurdu ancak öyle duyulurdu. Böyle kulağımıza katardık, duyardık. Sonra işte bunu geliştirdik. Hoparlör videosunda izleyenler bilir. Öyle güzel bir hoparlör ortaya çıkarttık. Evet arkadaşlar, bu da gece lambası videomuzda. Ben bunu lamba olarak bunu kullanacaktım. Ama bilmiyorum, voltajımı eksik geldi. Burada bir tane rezistans teli var içinde. Normalde bağladığın zaman ısınıp ışık yağıyordu ama böyle bağladığım zaman bir türlü ışık yağmadı. Ben de bıraktım, baktık olmuyor, bıraktık. Burada da benim motorum var arkadaşlar. Yani bunu da aslında kullanacaktım şeyde. Nedir adı? Gece lambası projesinde motor olarak bunu kullanacaktım ama bu da çalışmadı.
Ama çalışsa da çok güzel olacak. Çünkü kaymak gibi pürüzsüz bir şekilde yapmışım. Kaymak gibi hareket ediyordu. Fıstık gibi de olacaktı. Çok da hafifti. Ama olmadı. Evet arkadaşlar, bu da benim yaptığım hoparlör. Herhalde yaptığım en güzel projelerden biri. Ama bu da mahvoldu. Yani fazla da şekli şemali güzeldi ama çalışıyordu. Çok güzel sesi mesi vardı. Ama sonrasında bu da cıvılttı. Sonlarda böyle şarkı dinliyoruz. Sonlarda böyle donup donup durmaya başladı. Bize dedik böyle olmuyor. Kenara çektik onu da. Arkasında düğmemiz var. Hatta belki R G B L E D'de çalışıyordur. Aha valla çalıştı arkadaşlar. Ama pili çok düşük olduğu için fazla bir ışık vermiyor. Hoparlörümüzü de çalıştırmak istedim ama kulaklık videosunda bunun amfisini kullanacaktım. Baktım amfisi olmadı. Ben de gittim bir tane Bluetooth'lu kulaklık söktüm. Onun amfisini kullandım arkadaşlar. Bu da arkadaşlar lityum iyon pilleri, üç nokta yedi voltluk lityum iyon piller var. Onları şarj etmek için bir tane şarj aleti yapmıştım. Çalışıp çalışmadığını bilmiyorum, test etmedim. Yani sağlamsa, lassa değilse bilmiyorum artık. Evet arkadaşlar, bunlar da benim scooter yapmıştım bir tane arkadaşlar. Onların motoruydu. Scooter'ı göstereyim mi bilmiyorum çünkü çok güzel yapmıştım yani. Çok sevmiştim ama motorlar bunu taşımadı. Yani motorlar scooter'ı taşımadı. Taşısaydı da çok güzel olacaktı ama taşımadı. Bozuldu. Bunu böyle sabitle, bir tane tahtaya sabitlemiştim. Tahtayı da sanırım bilyeye sabitlemiştim. Bilye sayesinde tekerleği döndürüyordu. Ama olmadı. Aşağı inelim arkadaşlar. Burada da bilmiyorum ne var. Klavye tuşları falan var sanırım. Sonra burada bir adet mikroskopumuz var. Onu da göstermeyeceğim. Burada da benim çok eskiden dedim şunun videosunu çekip göndereceğim. Isı kesim aleti. Vallahi çalıştı, yalan yok ama sonrasında bu da bozuldu. Böyle buradan böyle şu delikten bir tane tel geçiyordu. Rezistans teliydi o da. Onun sayesinde artık neyi eritmek istiyor, neyi parçalamak istiyorsak hemen telin üstünden geçiyorduk, oluyordu. Hemen yana geçtiğimizde ise arkadaşlar şurada babamın astığı bir piyano var. Burada da valla ismini cismini bilmediğim çok şey var. Abi bir tek bunu biliyorum. Bu dişçilerde kullanılıyor. Bu boru kesme aletidir. Bu da sanırım kemer için delik açma aleti. Bu da aynı şekilde. Diş fırçaları. Sonra da bunu bilenler varsa bana da söylesin. Valla bundan bir sürü var ama ne olduklarını bilmiyorum. Sonra da arkadaşlar buna ne ad veriliyordu? Siz biliyorsunuzdur ama ben bilmiyorum onu. Burada da ledlerimiz falan var. Ledlerimiz, üçlü prizimiz. Sonra burada B M W motorunu parçaladım. Burada da parçalar var. İstersen göster bunu da.
Sonra da BİM'den aldığım taşlama motoru, gayet de memnunum ama çok fazla ısınıyor. Hatta belki bunun tanıtımını da çekerim sonra. Çünkü sevdiğim aletlerin tanıtımını yapacağım artık. Sonra aşağı indiğimizde de şöyle şunu da çıkartayım. Bunda vallahi hepsini göstermeye kalksak ömür biter. Yani hoparlörler var. Hemen yan tarafında ise bantlarımız, yapıştırıcılarımız ve onun da yanısında amfiler, gene hoparlörler. Aşağı indiğimizde ise arkadaşlar bir sürü adaptör. Hepsi de sağlam çünkü adaptörler baya ihtiyacım oluyor yani. Sonra pompamız, pompa motorları falan var burada. Havuz, havuzu şişirmek için nedir? Üfleme aleti midir nedir? Çoğu şeylerin ismini bilmiyorum arkadaşlar yani siz de affedin. Çünkü hiç araştırmaya gerek duymuyorum. Valla ne işe yaradı benim için önemli. İsmi ismi hiç benim için fazla önemli değil. Burada da lityum iyon pillerimiz var. Bayağı var aslında. Biraz yok, bayağı var. Burada da kalem pillerimiz var. Belki bunları da sonra gösteririm. Burada da bir sürü kartımız, devrelerimiz. O ne düştü öyle? Valla ne düştü ben ne bilmiyorum. Bunu da gösterecek bir şey yok. Bir sürü kart devrelerimiz var arkadaşlar. Bunların parçalarını söktüğüm için saklıyorum bunları. Sonra bu, dur şöyle seni şöyle alayım. Buradaki yeşil kutuda bir sürü kablo var arkadaşlar. Yani elektronikçilerin olmazsa olmazı kablo. Hepsini de gidiyor. Üçlü prizlerini söküyor. <laughs> Kablo diye kullanıyor işte. Burada da yedek parçalarımız var. Sonra arkadaşlar burada bizim akülerimiz vardı. Burada da benim kılıcım vardı. Sen söktün değil mi? İnan ki ne siz söktün. Kerim sen söktün. Bunu burada da hani o kılıçlarda olur ya, böyle bir tane tahta olur. Tahta vardı. Hatta dur şunu çıkartayım. Ay. <coughs> Çıkmıyor. Hani o şey filmlerde olur ya. Sadece özel kişiler çıkartabiliyor. <laughs> Kılıcımız arkadaşlar. Paslanmış, mahvolmuş. Saçtan yapmıştım zaten. Pek de güzel olmamış yani, baksanıza. Dur. Gülücük yapacağım. Her ne iyiyse. Ama bunu katmak da şimdi ayrı bir dert. Aha vallahi kattık. Her neyse arkadaşlar. Şöyle şunu da kenara bir çekeyim. Burada da bizim dübellerimiz, ayaklarımız. Sonra nedir o güç şeylerinde de. Ya ne de onun voltaj yükseltici aletler vardı, onlardan sökmüştüm bunları da. İçinden hem bakır çıkıyor hem de böyle metaller, böyle metaller çıkıyor. Kullanıyorum ben de. Burada bir sürü dübeller falan filan, vidalarımız. Sonra <laughs> şöyle göstereyim. Bir poşet gülle.
Ne yapacağım diye sormayın. Belki bugün çatışma çıkar kullanırım. <laughs> Vidalar. Sonra o hava karbondioksit şeyler var ya, silah sıkıyorlar. Nedir? Onun adı neydi ya? Ya ben hiçbir şeyin ismini bilmiyorum ya, unutmuşum. Bir buçuk yıldır evde kalınca demek ki böyle oluyor. Ha, korona morona virüs çıktı. Burada da ki farklı farklı boyutlarda vidalarımız var. Pek de göstermeye gerek yok. Sonra burada arkadaşlar benim babamın yaptığı muhteşem masa. Masa videosunu izlemeyenler kanalıma gidip izleyebilir iler. Sonra şöyle şuraya gelelim. Burada kimyasal maddeleri. Bu Japon'u kurutmak için kullandığım sprey, Zippo, Mippo, pas sökücü. Sonra bunun adı neydi? Vallahi onu da unuttum. Pantolon boyası. Bak bunu bilmiyorum. Çünkü bunu geçen gün internetten baktım. Sonra bu ip arkadaşlar, bunu ipi şeklini, rengini çok sevdiğim için bunu da kullanıyorum. Sonra hemen yan tarafa geldiğimizde ise şurada bir adet zil var. Bunu belki çoğu kişi bilmiyor çünkü çok eski. Eskiden babam bunu kullanırdı. Evet arkadaşlar, bunu bundan pek bir şey bahsetmeyeceğim çünkü bunun incelemesini belki çekerim sonra. Şöyle şunu işte şöyle katalım. Ve muhteşem aletlerim olduğu bölge. Lan sen niye düşüyorsun? Biraz geri git kardeş. Evet. Öncelikle bundan başlamak istiyorum. Bu hızar bit pazarından yirmi milyon almıştık. Kablosunu değiştirdik. Yani iki yüz yirmi volt giriş kablosunu değiştirdik ve babam gitti yirmi milyona da buna sanırım on milyona da gitti bir tane testere bıçağı almıştı. Ve bunu kullanmaya başladık böyle bu şekilde. Bu da bizim ispiral. Bundan önce çok güzel bir ispiralimiz vardı arkadaşlar. Maalesef gitti, bozuldu. Hakkın rahmetine kavuştu. Bunu kullanmak zorunda kaldık. Bunu da bit pazarından altmış milyon almıştık sanırım. Evet, bu da benim yaptığım muhteşem projelerden biri. Bu iki yüz yirmi ile çalışmıyor arkadaşlar. Bu on iki voltla çalışıyor. Bunun içinden motor katmıştık. Yani sanırım on iki voltluk büyük bir motor koymuştum. Bayağı da güçlüydü. Video uzun olmasın diye bunu da pek bir şey bahsetmeyeceğim. Yani motor kattık ve dönüyor. Bu dekobaş testeresinden de pek bahsetmeyeceğim. Çünkü onun da tanıtım videosu gelecek. Black Decker yılların markası be. Bunu da çok kullanıyor arkadaşlar. Bu çok eskiden, yani bayağı eski yani. Bu markaya vallahi helal olsun. Tek sorunu biliyor musunuz ne? Çift yönlü değil yani tek yönlü dönüyor ve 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 bir şey yok sanırım başka. O. Bu da bizim tahta pürüzsüzleştirici. Baktık pürüzsüzleştirme aletimizin kayışı yok arkadaşlar. Ben de kelepçe kattım. Dedim belki olur. Başlarda oldu. Sonra kelepçe kaymaya başladı. Yani bu da başarısız olmuş bu.
Dekobaş testeresi. Arkadaşlar vallahi siz ister inan ister inanmayın. Yani bunlar kazanmak benim için pek kolay olmadı. İnanmayın aslında. İnanırsanız inanmayın, inanmayın. Belki yalan söylüyorumdur. Yalan söylemiyorum. <laughs> Dekobaş testeresi, bu da bozuktu. Bunu da yirmi milyon almıştık bit pazarından. Yok. He, yirmi milyon alacaktık. Babam son anda adam fikrini değiştirdi ve on milyona kaptık. Her ne ise ve buraya gelelim arkadaşlar. Çekişlerimiz ne derler buna? Onu bilmiyorum. Anahtar mı?
Evet.
Anahtar değildi bu.
Anahtar.
Ya her neyse neyse nedir siz biliyorsunuz. Valla siz benden daha iyi biliyorsunuz.
İngiliz anahtarı.
Bunu da bunu da bu benim bıçağım. Dur bekle, biraz geri git.
Kırdın
Böyle hoppala kıpırdatabiliyoruz.
Ben görmüşüm var olacak.
Ve pürüzsüzleştirme bilmem ne, kontrol kalemi, silikon makinası, güç kaynaklarımız ikisi on iki volt on iki volt. Toplayınca yirmi dört volt ediyor. Lehimlerimiz, bantlarımız, silikon ve İran yapıştırıcısı sizlere tavsiye ediyorum. Mutlaka bu ikiliyi alın. Not almak için not yere. Sonra dur şöyle bu masayı göstermeyi unuttum arkadaşlar. Özür dilerim. Lehim makinamız ve püf, döner. Onun adı döner. Çünkü dönüyor.
Yapar diyorlar.
Burayı da arkadaşlar, bu bizim masamız. Bayağı sağlam yani. Demir katmasam sağlam olmazdı. Şöyle dur, alta geçmek istiyorum.
Abi sen
Burada özenerek seçmiş olduğum muhteşem kitaplarım. Burada çantalarım. Burada da ne olduğunu bilmediğim bir sürü poşet. Sanırım bozuk kulaklıklar vardı. Arkadaşlar burada onlu prizimiz var. Bu çalışıyor muydu? Çalışmıyor. Pili bitmiş. Sonra bunu da dün babam getirmişti. Sanırım bu bardak ısıtıyor. Yani kendisi dedi, ben de biliyorum, bardak ısıtıyor dedi. Bardak ısıtıcısı. Çakımız. Bunda çok gizli bir şey var ama söylemeyeceğim. Kar fırlatan, kar ne, köpük banyosu yaptıran sprey. Ona ben öyle diyorum. Sonra burada da eldivenlerimiz ve maskemiz. Hatta size dur şunu giyeyim. Hop. Evet arkadaşlar, muhteşem maskem. Söylemek istediğim bir şey var arkadaşlar. Bu maskenin filtresi artık yani çalışmıyor değil de içi tıkanmıştı. Gittim ben de keçe yardımı ile, keçe yardımı ile değil, boşalttım içine, hepsini boşalttım, yıkadım güzelce. Sonra da içine iki tane keçe koydum, iki katlı keçe koydum ve bu sayede nefes alabiliyoruz ama veremiyoruz. Sonra da hani sen, sen diyordun ya, akıllı gösteren gözlük, yok zeki gösteren gözlük. Bu da bilim adamı gibi gösteren gözlük. Şöyle kulaklığımızı da takalım. Nerede kulaklığımız? Aha burada.
Aha. Nasıl? Şekil mi?
Güzel.
Önümden çekil o zaman. Burada da öteki maskemiz. Bunu da takmak istemiyorum. Yeter ya. Ben bıktım. Yoruldum. Aha bu da lamba. Bu da benim bilgisayar. Windows yedi aktif olarak yüklü. Yani sadece müzik dinlemek için. Hatta dur size açayım. Dur. Yeter. <laughs> Çok cıvıtmayak şimdi telif melif yiyeceğiz, başımıza iş açacağız. Dur hatta hoparlörü de göster Sabri. Bir tane Samsung hoparlörümüz, Panasonic üç tane hoparlörümüz ve tamam yeter. Burada da arkadaşlar bir sürü motor. Valla siz de benim kadar eşya <laughs> bozarsanız bu kadar motor çıkacak hiç, yani inanın bana. Kopya kağıtları, yani sen bilim adamıysan, resim çizemiyorsan adam değilsin demektir. E işte çizemeyenler de kopya kağıdı kullanıyor. <laughs> Ama arkadaşlar yemin ederim çocukken çok güzel resim çiziyordum. Hatta bir gün eski resimlerimi de size gösteririm. Muhteşem projelerimi gösteririm. Dur şöyle. Şu, şu, şu dur dur. Burada önemli göstereceğim şeyler var. Video çekmeden önce eşyalarımı kattım tabak arkadaşlar. Siz bunu görmüyorsunuz ama çünkü bu küçük yaşta siz de böyle projeler yaparsanız beyniniz, beyin diye bir şey kalmayacak. O yüzden bazı şeylerden yararlanmanız lazım. Her neyse. Çok eskiden yaptığım işkence arkadaşlar. Yani ben size bir şey söyleyeyim mi? Ben bir şey yapmaya çalışırım. Mesela işkencem yoktur. İşkence yapmaya çalışıyorum. Sonrasında artık Allah nasip olarak gönderiyor karşıma işkence. O hızlarım da aynı şekildeydi. Hızlarımı yaptım. Sonra ne oldu? Ne olmuştu? Hızar, hızarı yaptık. Bozuldu bozuldu. Sonra baktım babam bit pazarından bana getirdi. Yani Allah'ın sevdiği kuluyum herhalde. Dur şurayı önce gösterelim. Çekişlerimiz, kablo soyma aleti, maket bıçağı, çakı, tel fırça. Yani ve kemik kıran.
Kemik
Adamın kirim kemiğini kırayım mı?
Yok kırma.
Tamam, kırmıyorum.
Kardeşlerden alır.
Metremiz, sonra denge ölçme aletimiz. Yani bence bundan mutlaka bir tane temin edin. Ve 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 tatalatan matkaplarımız arkadaşlar.
En çok kullandığım matkap. Size bir şey söyleyeyim mi? Ben bir tane araba yapmıştım eskiden. Araba yapacağım diye kafaya takmıştım. Araba uğruna matkabı feda ettik. Bataryası bozuldu, pili bitti. Sonra bunu şarj etme aleti bozuldu. Sonra da arkadaşlar çözümü bu pillerde bulduk. Taran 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 içine koyuyorsun ve çalışıyor. Hepsine de aynı şekilde yaptım arkadaşlar. Bak bunu da zamanında ilk biz yapmıştık da benle babam yapmıştık. Sonrasında baktık YouTube'a adamlar video gönderiyor. Sır mır kalmadı. Her şey ortaya çıktı. Matkap ucu çantalarımız. Pek göstermeye gerek yok. Fazla bakmayın. Kafa yap. Bunun <laughs> içinde de bir sürü düğme var. Şu an kameramanımız gülmekten kendini tutamıyor. Bir sürü düğme falan var. Yani yaptığım projelerde görmüşsünüz. Her şey için düğme kullanıyorum.
Mini laptopu da
O yüzden bayağı bir düğmemiz olması lazım.
Mini laptopu da göster.
Burada arkadaşlar yemin ederim bak size yemin de edebilirim. Sonic miydi? Bunun markası sanırım Sonic'ti. Sonic bu bir buçuk voltluk pillerden böyle sanırım sekiz tane alın. Yani siz bir on iki voltluk lambayı çalıştıracaksanız bir iki ay yetiyor size. Rahat yetiyor ya.
Küçük laptopu da göster. Küçük laptopu.
Küçük laptop bir gün fi...
Hani dünyayı hackleyecektin ya.
He, dünyaya hackleyeceğim. Her neyse. Burada da kendim yapmış oldum. Yani kendim yapmadığım bir şey yok sanırım bu odada. Ve arkadaşlar bu benim Tesla bobinimdi. Ama çalışmadı. Çalışsa var ya ne biçim olurdu. Dünyayı fethederdim. Selam arkadaşlar. Videomu buraya kadar izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Ve sizi gururla alkışlıyorum. Söylemek istediğim iki şey var arkadaşlar. Birincisi, biliyorum video kalitelerim biraz düşük, yani dört yüz seksen p'de izliyorsunuzdur muhtemelen. Yani telefonumuz pek iyi olmadığı için, ama Allah'ın izniyle ileride kendime iyi bir telefon alıp sizlerin karşınıza çıkacağımdan emin olabilirsiniz arkadaşlar. Ve arkadaşlar ikinci şey ise atölyemi tanıttım. Belki elinizde bu imkanlar yoktur. Siz de benim gibi şey buluşlardır, icatlardır, bilmem nelerdir yapmak istiyorsunuz. Ama arkadaşlar inanın bana benim de başta bu kadar imkanım yoktu. Elektroniğe başladığım zaman babam sayesinde bunların hepsi, bilmiyorum. Çok inanamazsınız, tesadüfen mi desem ne desem ben de bilemiyorum. Bende bu kadar eşya yoktu, hatırlıyorum. Bende tornavida pense vardı. Bir şeyler tamir etmeye çalışırdım o zamanlar. Sonra da baktım büyüyoruz ve atölyemizi kurduk. Zaten ilk halini görmüşsünüz. İlk hali öyleydi. Hepsini de bir buçuk senede yaptığıma da inanamıyorum. Ama bir buçuk sene değil ki, belki yarım senede ben daha büyük işler yapacağıma gönülden ve kalpten inanıyorum arkadaşlar. Her neyse, videolarıma yorum yapmayı, like atmayı, abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın arkadaşlar.
Beni izlediğiniz için tekrar tekrar teşekkür ediyorum ve elveda.
Wanna get you right now, need to take me no bomb. Heart goes be so gone, splash on my plate. Wanna get you 당장, 매일 해 답답해. Wonder if can I dash on your flavor, splash on my brain. I dash on your plate, but came me so bad. You're such a sway, splash on my brain. I dash on your plate, but came me so bad. You're such a sway.
Dancing on my ass like I move, uh, Mad rat shit in my shoes, uh, Pull up to your better, never lose, uh, Sip it that we're getting loose, uh, See me now, no can take you off. Got no time, babe, please take that off. Swerving on the beat, no need to get that car. Swerving on the beat, no need to get that car. I get the cash and I go hard. Spend all the cash on the fashion.